Da bebeklerin asıl bebek konuşamam.
Annesi.
<laughs> Annesiyim işte.
Bir şey diyeceğim aşkım, ana kucağına ne gerek vardı?
Olduklarında bunu kullanamayacaklar ama.
Zaten senin kucağın da bir ana kucağı değil mi? <laughs> Yakaladınız espriyi, oradan bir alın.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün en sevdiğimiz odamızdayız.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Toprak ve Rüzgar'ın odası, çok beklemiştiniz. Oda turumuz şu anda geliyor. Şu anda geldi hatta.
Şu an an itibariyle başladı.
An itibariyle geldi. Yalnız bir sıkıntı var. Şu Toprak Rüzgar yazısının arkasında masmavi bir ışık yanıyordu. Pilini bitirmişiz açık kala kala.
Işığı azaldı. Evet.
Evet.
Günlerce Güven açık bıraktı ışığı çok sevdiği için.
Evet, günlerce açık bıraktım. Işığı çok sevdim çünkü ışık çok güzel duruyordu. Neyse, şimdi öncelikle
Şöyle bir odayı önce bir gezelim.
bak burası böyle bir köşe oldu. Toprak ve Rüzgar'ın köşesi oldu. Odamız şu şekilde. <laughs> Elvan burada.
Bu da bebeklerin asıl bebek konuşamam.
Anladın mı?
Annesi.
<laughs> Annesiyim işte. <laughs>
Bu köşede şöyle bir şey yaptık. Şurası bebeklerimizin dolabı. Normalde bu dolabın da ışığı yanıyor ama işte maalesef ki ışıklar konusunda bir sıkıntı çekiyoruz.
Hem dolabın ışığı yanıyor hem de buralara farklı süsler almayı düşünüyoruz. Şimdilik böyle koyduk. Bu arada gerçekten odanın tam eksikleri <laughs> bitmedi diyebilirim.
Evet.
Hatta dolap işleri falan tam bitmedi. Neden şimdi çekiyoruz? Çünkü linçleniyoruz. Geçen gün ne yazmışlar gördün mü?
Artık takipten çıkıyorum.
Siz yalancısınız, siz karaktersizsiniz, odayı göstermediniz falan. <laughs> Çok ciddi linç yediğimiz için artık göstermeye karar verdik.
Evet, bebeklerimizin şurası çöp kovası.
Bak şu emzirme koltuğu, bu çok özel bir şey. Benim bir gösterir misin şurada?
Göstereyim hayatım.
En sevdiğim köşem burası benim ya.
Sallanabiliyorsunuz orada.
Burası benim en, en sevdiğim köşe.
<laughs> Şurası böyle bir köşe. Bu rüzgarın yatağı, beşiği.
Bir şey sormak istiyorum ben. Ben şu tabloları buraya astığımıza çok mutlu oldum. Çünkü Güven bana asmayalım, çok kalabalık olacak demişti. Ama bence burası tam tabloların yeri demiştim. Sizce nasıl oldu? Yorumlarda belirtir misin?
Ben sade ve şık bir şey istiyordum. Gerçekten de sade ve şık oldu. O tablolar da orada kötü durmadı. Şöyle, şurası toprağımızın beşiği, T harfi.
Burası da rüzgar.
Orası da rüzgar. Burası da rüzgarımızın
Bakın bu da dönencesi.
dönence.
Bu arada şeyimiz bile yok yani, nevresim takımımız. Buraya koyduklarımız müslim battaniye.
Evet.
Artık gösterelim diye koyduk.
Daha hiçbir şey yok ama işte bizi maalesef ki linçlediniz.
Yok, her şey tam aslında. Şimdi çok ufak bir eksikler kalmıştı ama onlar için de artık bekletmek istemedik.
Bu arada bunlar avizelerimiz, şöyle spotlarımız ve tekrardan avizemiz.
Şöyle avizelerimizi gösterelim.
Şurası bebeklerimizin iki tane kuzucukları ve burada da pusetleri.
Kuzucuğu.
O da genel olarak şurada da benim yaptığım.
Tabii bu da Güven'in en sevdiği köşe.
Tabii bunu ben yaptım.
Güven'in köşesi.
Lastik. Üzerinde arabalar. Bu köşeyi ben yaptım. Yani beğenmeyebilirsiniz ama ben beğenerek yaptığım için beğenmek zorundasınız şu anda. <laughs>
Şurada şöyle bebeklerimiz daha kaç haftalık orada? Şu an 12 artı 3 haftalıklarmış. Yani şu an diyorum yani. Şu an 33 haftalık.
O zaman 12 artı 3 haftalıklarmış. Tamam, bunları detaylı gösterelim şimdi.
O zaman 12 haftalık.
Gördüğünüz gibi oda bu şekilde. Şöyle uzaklaşayım. Bu taraftan da çekeyim size. Bu taraftan hiç görmediniz.
Şöyle köşeye geçeyim.
O da buradan böyle görünüyor. Elvan da orada.
Buradan böyle görünüyor. Bence çok şık ve sade bir oda oldu. Gri, beyaz ve meşe tonlarını kullandık bu odada. Fikir olsun size de kullanmak isterseniz. O da buradan da şöyle görünüyor. Bu taraftan görünüşü biraz daha hoş görünüyor.
Her taraftan hoş.
Her taraftan hoş. Yani bebek odamız. Perdelerimiz bunlar.
Perdelerimizi çok zor seçtik bu arada. Çok kararsız kaldık.
Perdeleri gerçekten çok güzel seçtik. Çok kararsız kaldık.
Şunu göstermek istiyorum size. Burada da 12 haftalıklar arkadaşlar. 12 artı 3. Şu an tabii 33 hafta.
Şu an aşkım aradan 21 hafta geçti.
Aşkım kaç hafta geç? 25 hafta.
Ne 25'i?
20. <laughs> Benim matematik seviyem.
Matematik terk etti. 21 hafta geçti aradan. Bebeklerimiz daha küçücükler o zaman. Şimdi artık yüzünü bile göremiyoruz.
Küçücükler.
Çünkü
Daha kolları bile yeni oluşmaya başlamış.
artık yüzlerini bile göremiyoruz çünkü saklanıyorlar abi.
Saklanıyorlar artık. Kocaman oldular maşallah.
Burada böyle zarif, sade, şık şeyler tercih ettik ama aslında şuralara süsler gelecek daha. Oralar mesela, orası güzel oldu bence, orası öyle.
Biraz uzaktan elin. Çıkıyoruz değil mi?
Bence o kısım güzel oldu. Oralara süs gelmesine gerek yok ama şunlar yani sırf dolsun diye.
Bence buraya da gerek yok aşkım. Gayet güzel bir şey değil mi?
Bilmiyorum ama şunlar biraz tahtanın altında kaldı ya, oralara süs gelebilir.
Sence? Ha.
Ya o da bitti ama süs böyle süslenecek şeyler lazım.
Şu an tam olarak 33 artı 1 haftalığız bu arada. Doktorumuz dedi ki 35'e geldik mi tamam dedi. Ama sen 37'yi görürsün maşallah dedi.
Maşallah dedi. Bana niye burası? Maşallah. Burası, bu gördüğünüz köşe böyle. Şimdi içerisini hayatım detaylı olduğu için içerisini.
Güzel olmuş değil mi? Yorumlarda bir söyler misin?
Bak yorumlara yazın lütfen. Bu odayı beğendiniz mi beğenmediğinizi yorumlara yazın çünkü.
Ben gerçekten çok beğendim. Tam hayalimdeki gibi oldu.
Evet.
Şimdi ben birazcık seni şikayet etmek istiyorum.
Niye hayatım? Ama biz bir şey diyeyim mi?
Biliyor musun?
Beni şikayet edecek, şimdi size doğruyu söyleyeyim.
Dur önce ben şikayet edeyim.
3-4 aydır bu odayla ilgileniyorum.
Ben bir şikayet edeyim sonra açıklamanı yap.
Tamam, bir şikayet et.
Şimdi biz bu odayı dizmeye başladığımızda Güven dedi ki mobilyalarımız gri. Bu oda çok boğucu olacak. Hiç hayalimdeki gibi olmadı. Ben dedim ki hayatım sabret, bir halımız gelsin, perdemiz gelsin, şu ahşap detaylarımız, şu süslerimiz gelsin. O da harika olacak. Tam hayalimizdeki gibi olacak dedim.
Sıra bana geldi mi şikayet sırası?
Bir dakika. Öyle yani bu odayı ben yaptım arkadaşlar.
Yok.
Bütün her şey bana ait.
Şikayet sırası bana geldiyse, şimdi arkadaşlar şikayet sırası bana geldiyse şunu söyleyeyim size. Oda komple gri beyazdı. Zaten mobilyalar da gri. Elvan diyordu ki şu tahtalar da beyaz olsun.
Yo, bunları bile ben sipariş ettim. Ben aldım bunları.
Hayır, sen beyaz olsun diyordun. Ben dedim ki meşe çok iyi gider. Bak meşe rengini ben seçtim.
Bir dakika hayatım, bir dakika.
Bu arada
Bir dakika, bebeklerimizin odasında tartışmayalım.
tartışma yok. Buraya stres getirmek yasaktır kardeşim.
Bu medeni bir tartışma değil mi? Medeni.
Medeni bir tartışma.
Gülerek anla.
<laughs> Ben dedim ki
<laughs> Gülerek tartışalım.
Ben dedim ki meşe olsun.
Ben dedim ki bunları ben aldım.
neyse, boynumu çok böyle döndürürken fark etmişsinizdir. Böyle robot gibi dönüyorum. Tutuldu çünkü.
Kolyeni de göstermeye çalışıyorsun.
Kolyemi de <laughs> şaka yapıyorum.
<laughs>
Bu arada buradaki bütün ışıklandırma gördüğünüz her şeyi ben seçtim arkadaşlar. Bunu ben seçtim. Yukarıdaki spotları ben seçtim. Büyük ihtimal avizeleri sen seçtin hayatım.
Mesela şunu Güven aldı arkadaşlar.
Şunu ben seçtim.
Şu ne mesela? Söyledim, bu bizim hayatımızın hangi bölümünde işimize yarayacak?
Abi tam da evlatlarım daha zamanın değerini bebeklikten anlasın diye. Bak bu zaman çok değerli mesela. Evden dışarı çıktın geldin, bu zaman akmış gitmiş olacak. Yani bu bir ya kültürlensinler hayatım. Bunda bir kültür var. Sen anlayamıyorsun işte.
Mesela hayatım şey mi olacak? Atıyorum bebeğin altını değiştiriyoruz ya, bebeğimize diyeceğiz ki işte bak diyeceğiz şimdi şu kadar zaman geçti falan.
Hı? Bak senin altın değişene kadar şu kadar zaman gitti. Aynen.
<laughs>
Zaman bu kadar değerli diyeceğiz <laughs> Yani anladın mı? Buradaki
Burası böyle oldu. Burayı böyle göstereyim. Şurada böyle çok tatlı taraklarımız var. Neler, rüzgarımın tarağını unutmuşlardı. Bunu sonradan yaptırdık.
Rüzgar geri geldi. Toprak tarağı.
Rüzgar toprak.
Evet. Burada işte bebeklerimiz için bu ne? Pişik kremi sanırım.
Bu da şey.
Pişik kremi mi?
Bu odanın ısısını ölçüyor. Yani 25 derece mi işte. Bebekler sanırım 25 derecedeki odada olmalı en fazla sanırım. Öyle biliyorum ama bir tekrar araştıracağım.
Onu araştırırız.
Tam olarak bilmeyebilirim.
Onu araştırırız.
Yanlış biliyor olabilirim.
Bence bunlar hikaye yani. Bizim annelerimiz bizi soğukta büyütmüş. <laughs>
<laughs> Bu şekilde şampuanlarını falan koyduk. Buraya çok güzel tatlış bir çerçeve aldık. Buraya yine bir...
Aşkım şu çerçeveyi aldın diye 5 lira bunu gösterirsin. Artık başka şeyleri de göster, tamam.
Buraya böyle böyle işte yani. <laughs>
Burası böyle. Gördüğünüz gibi. Şunu aşkım, o alt değiştirme yeri.
Bu şey alt değiştirme. Şimdi bu arada bunlara bir örtü falan almamız lazım mı? Pek anlayamadım ama.
Almamız lazım bence.
Böyle bir yastık. Burada böyle altını değiştireceğim. Düşünsene altını burada değiştiriyoruz falan.
Abi şuradaki şunları gösterir misiniz? Yani
Şuradan ben çıkayım. Biraz sen anlat.
şu kamera, oğullarım inşallah, yani ben çocukluğumdan beri şarkıcı olma hayalim vardı benim. Onlar ama bana çok destek olunmadı. Yani boş işler falan diye çok destek olmadı ama çocuklarımın hayali neyse ben ne bileyim fotoğrafçı mı olmak istiyor oğlum, arkandayım, anladın mı?
Ben de katılıyorum sana.
Ne bileyim yani.
Resim mi çiziyor? Ressam olsun.
Aynen. Ben onları asla bir şeye zorlamayacağım.
Müzik mi?
Yok oğlum ben şarkıcı hayalim vardı, sen şarkıcı ol. Öyle bir şey yok kardeşim.
Ya da ne bileyim sen illa doktor olmak zorundasın.
Ne istiyorsan.
Çok para kazanmak zorundasın. Abi böyle şeyler kesinlikle yok.
Öyle bir şey yok. Tabii ki okulunu oku, biraz kültürlü bir insan ol, bir yararın olsun devletine ama asla ama illa doktor olacaksın, öğretmen olacaksın.
Ama illa sen şu mesleği olacaksın diye bir dayatma yok.
Yok kardeşim, ne olmak istiyorsan onu ol evladım. Yani bak bu da ileride 20 yıl sonra Allah korusun yine yaşıyor olurum da. Yaşamıyor olursam da bunları gör oğlum yani, istediğini ol, anladın mı? Burası böyle, bu süsleri ben yerleştirdim buraya bu arada.
Şöyle arkadaşlar buraya tulumlarını koydum. İşte çıt çıtlı body'lerini falan koydum bu şekilde. Şimdi ben bunları düzenlerken... Ay bu çok tatlı ya. Şimdi bir göstermek istiyorum yakından. <laughs> Minicik ya bu. Bana da demişlerdi ki nasıl katlıyorsun bir görelim demişlerdi. Bak bu şekilde. Çok düzenli duruyor bu arada. Ben hep böyle katlarım yani bu arada. Şöyle katlayıp bu şekilde düzenleyicilere koydum.
Elvan daha önce giyim mağazasında çalıştığı için katlamayı bayağı iyi biliyor.
Evet, mağazada çalıştım daha önce. Bana hep dediler ki sen bunları böyle düzenliyorsun, katlıyorsun ama bebekler doğduktan sonra böyle tıkayacaksın çekmeceye, hiçbir şey yapamayacaksın dediler. Ama benim Başak Burcu olduğumu unuttular tabii ki böyle bir odada, yani çok sevdiğim bir oda olduğu için ben bunları zaman buldukça tabii ki, şimdi büyük konuşmayayım, bebek yani ilk defa anne olacağım, ilk defa bebeğim olacak. Bebek doğduktan sonra nasıl olur, zamanım olur mu bilmiyorum ama bir şekilde o zamanı kendime ayırıp yine böyle düzenli olmaya çalışacağım. <laughs> Bakalım nasıl olacak.
Burada da bebeklerimizin atletleri var.
Çıt çıtlı bak. <laughs>
Çıt çıtı çıt çıtı body'leri varmış. Bunlar çıt çıtı body'leri bebeklerimizin. Gördüğünüz gibi burası düzen.
Bunlar da yine tulumlar.
Evet.
Çıt çıtlı body'ler bayağı bir lazım oluyormuş arkadaşlar. Bu yüzden böyle çıt çıtlı body'leri bol bol stokladık böyle hem indirimler.
Hı. Evet. Burada böyle.
Hem de çok hediye geldi bize. Gerçekten hediye gönderenlere çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Bayağı bir hediye geldi.
Bu arada bunu da söylemek istiyorum abi. Bu odada arkadaşlarımızın da emeği var. Yağmur Yunus olsun, İbrahim Meltem olsun. Çok teşekkür ederiz emeği geçen herkese. Çünkü ben de Bu şeylerden anlamam, inşaat işlerinden falan. Anlayan arkadaşlarım geldi, yardımcı oldular. Mesela duvara yapıştırmaya olsun, bir şeyler olsun.
Evet. Bir şey çivi çakmak, atmak falan.
Çivi çakmak, carttır curt, her şeye çok yardımcı oldular. Teşekkür ederiz buradan onlara da. Burada bebeklerimizin,
Yine orada çıt çıtlı body'ler var.
bu bebeklerimizin yemek önlüğü abi. Bu pijamaları, alt takım.
Evet. Evet, orada hep pijamaları var.
Pijamaları var. Bunlar pijamaları var.
Evet, ben onlara donları diyorum.
Pijama.
Hiç pijama gibi değil onlar. Minicikler çünkü.
Evet. Donları var. Burayı kapatalım. En altta bebeklerimizin bornozları ve havluları var.
He, burada bornozları.
Bak burada. Şu gördüğünüz bornozlar. Bunlardan ikişer tane almış mıydık?
İkişer tane aldık aşkım.
İkişer tane. Bu iki tane. Bu iki tane mesela. İkisini de aynı giydirebiliriz. Burayı böyle kapattık. Evet efendim. Geldik buraya.
Buralar birazcık dağınık.
Buralar dağınık çünkü bebeklerimizin kamerası var burada.
Mesela bu hediye yeni geldi bebeklerimize.
Hı?
Bunu kardeşim aldı.
Evet.
Bunu mesela yıkayacağım. O yüzden şimdilik buraya koydum.
Hı. Burada bebeklerimizin kamerası var abi. Uzaktan onları kontrol edeceğiz. Ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz diye buradan sohbet bile edebiliyoruz onlarla. Tabii öyle bir şey var. Mesela konuşabiliyorsun. Ciddiyim. Burada pamuk var. Bebek temizleme pamuğu. Burada kulak pamuğu. Burada bebek temizleme pamuğu.
<laughs>
<laughs> Bunlar boş abi daha.
Çok komiksin ya.
Ya ben size dedim ya, oda daha bitmedi ama işte linçleniyoruz abi.
Ay bir şey diyeyim mi? Zaten şimdi bunları aldık ya.
Hı hı.
Mesela zaman ilerledikçe bebeklerimizin ihtiyaçları da artacak bence.
Tabii tabii.
O yüzden bu çekmecelerin şimdilik boş olması güzel oldu.
Tabii.
İleride dolacak. Yoksa yer bulamayız.
Bu arada arkadaşlar yani kendi aldıklarımız da var. Bebek kıyafetleri arasında hediye gelen çok. %90 hediye geldi. %10'unu kendimiz aldık ama cidden bebek kıyafetleri pahalı. Şimdilik hediye gel.
Yani bir takım 600-700 lira.
Evet. Şimdilik hediye geldi ama tabii ki bu hediyeler olmayacak üstlerine.
Bitecek eninde.
Biz alacağız, bakalım nasıl alacak acaba.
<laughs> Birlikte alışveriş vlogu da gelir.
Aynen. Bebek alışverişi bile artık 70 bin liraları görürüz herhalde markette.
Bebeklerimiz alışveriş vlogu.
Burası bebeklerimiz için bir bebek bezi stoklamışız. Bu kardeşim bu. Bunlar yeni doğan.
Bunlar bayağı küçükler.
Yani yeni doğan ne demek? Yeni doğduğunda giyebileceği elbiseler yani, anladın mı?
Mantıklı. Bu da şey, emzik.
Emzik.
Ne emzik <laughs> tutucu.
Emzik tutucu.
Bu da şey, bebeğimizin tulumu vardı ya, arkasına yapıştırmışlardı hani.
<laughs> Bunu popo kısmına yapıştırıyorsun böyle.
Bu kısmına.
Yürürken böyle sallanıyor arkada. Bir tane de siyah varmış.
Ama bu arada biz bunu asacağız demiştik ama bunu asacak yer kalmadı herhalde.
Ha bak bunu asmayı düşünüyorum ama nereye asarım?
Belki asmayalım bence ya.
Belki asmayabiliriz yani.
Aslında şu toprak yok. Orası değil de şuraya asılabilir mi acaba bu?
Oraya bir yere asılabilir ya. Bilmiyorum ama bakarız.
Bakarız, belki asmayız ya.
Belki asmayız. Çünkü o da şu an çok şık ve sade oldu.
Bak nasıl sıkıştırıyor. Böyle, görüyor musunuz? Böyle yapıyor direkt böyle.
Burada tabii ki bu bebeğimizin şeyi değil mi?
Oda nemlendirici.
Oda nemlendiricisi ama bunun daha büyüğünü alacağız abi. Daha büyüğünü alacağız. Şimdilik bunu aldık. Büyüğünü de alacağız ama. Şimdilik bu var.
Ama şimdilik yeterli bu.
Şimdilik bu yeterli bir tane oda için. Her odaya götürürüz bunu. Bu ateş ölçeri var. Burada emzik saklayıcıları.
Emzik saklama kutuları.
Emzik saklama kutuları.
O süt saklama poşetleri aşkım.
Bu ne aşkım? Süt saklama poşetleri. Bu neymiş?
Bu da tırnak.
Tuzluk bu.
Ne tuzu <laughs> ya.
Tırnak. Dur bakayım açılıyor mu? Heh, şöyle bir tırnak seti. Böyle. Buraya bakalım. Ha, burada stoklamışız gördüğünüz gibi. Zaten kilerimizde de var. Daha da stokladık yani.
Bunlar yeni doğanlar için. Ben Molfix'i tercih ettim.
Aynen.
Hatta bana bayağı önermişlerdi. İlk doğduklarında pamuk kullanacağız.
Evet, Molfix önermişler.
Daha sonra Molfix'e geçeceğiz. Bunlar düzenleyiciler göstermiştik ya bizim diğer videomuzda.
Düzenleyiciler. Aynen. Bunları göstermiş. Düzenleyiciler var burada.
Bu şekilde. Şöyle dönenceler aldık. Bu arada bunu şunu beyaz sipariş ettim ilk başta. Sonra Odanın rengi beyaz olduğu için çok fazla görünmüyor diye ahşap rengini de sipariş ettim. Bir de ahşap rengi gelince onu göstereceğim.
Evet.
Dolabımız kocaman arkadaşlar. Tam mesela bizim bebeklerimiz ikiz olduğu için bu şekilde 4 kapılı dolap aldık.
Dolap çok büyük.
Tek bebek olsaydı bence şu 2 kapılı dolap yeterdi diye düşünüyorum. Burayı böyle gösterelim. Burası bu şekilde <laughs> duruyor. Çünkü gerçekten bazı şeyleri sığdıramadım. Mesela battaniyelerimizi, müslim battaniyelerimizi bu şekilde koydum. İşte yine aşağıya da bazı battaniyelerimizi koydum. En altta da kışlık battaniyelerimiz var. Onlar o şekilde orada dursun dedik. Ama büyük ihtimalle zaten bebeklerimiz yaza denk geleceği için çoğunlukla müslim battaniye kullanırız diye düşünüyorum. Bu yüzden müslim battaniyeler direkt kolayca alabileceğim bir yerde dursun diye düşündük. Yine bunlar da kışlık. Bunları da bu yüzden yukarı kaldırdık. Bunlar da seneye kışın giyecekleri kıyafetler. O yüzden bunları da buraya kaldırdık. Bunu da göstereyim hadi, Güven'in gönlü de olsun. Bunu Güven aldı.
Bunu ben aldım abi.
<laughs> Tamam, ben söyledim.
Beni gösterir misiniz? Beni gösterir misiniz? Ben aldım bunu.
Tamam, Güven aldı bunu.
Bunu ben aldım. Hem de orijinal Gap'ten aldım kardeşim. Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, Gap'ten aldı.
Gap'ten aldım. Tabii ki çocuklarım da olsun.
Bu şekilde.
CK'dır, Louis'dir, Gap'tir, Cep'tir, Map'tir kardeşim. Hepsini giy.
Bu şey bizim kendi kendine değil.
Hepsini giy. Allah güç verirse inşallah.
Ana kucağa aldık biz. Bu onların örtüleri, yıkadım, kaldırdım. Yani zaten bebekler ilk doğduklarında bunu kullanamayacaklar ama.
Bir şey diyeceğim aşkım. Ana kucağına ne gerek vardı? Zaten senin kucağın da bir ana kucağı değil mi? <laughs> Yakaladınız espriyi, oradan bir alın.
Şu Baby Nest'i de göstermek istiyorum size. Bunun ikincisini de alacağım. Bir tane almıştım. Şöyle.
Baby Nest.
Baby Nest.
Ne işe yarıyor? Baby bu ne işe yarıyor aşkım?
Bu şekilde burada yine best stoğumuz falan var. Yani çok bir şey yok burada.
Bu ne işe yarıyor? Bana anlatmadın ki bunu.
Baby Nest mi?
Hı.
Acaba koyuyorsun, uzanıyor işte bebeğimiz.
Ha, o mu?
Çok da önemli bir şey değil.
Aşağıda da herhalde birkaç tane daha bezlerimiz var.
Bez stoğumuz, pamuk stoğumuz falan var.
Bez stoğumuz var.
Bu şekilde.
Bez pamuk stoğu yaptık abi.
Burası bu şekilde. Battaniye, işte stoklarımız, bir de seneye kışın giyeceği kıyafetleri koyduk.
Çünkü bize çok üst makamlardan bildirim geldi bezlere zam gelecek diye hemen bez stoğu yaptık.
Şurayı da gösterelim. Burası asıl kullanacağım bölüm. Şurayı da şöyle gösterelim. Burada bu bizim emzirme yastığımız. Bunlar da puset örtüsü. Bunlar da şimdi hastane çantamızı hazırladığımızda bebeklerimizin kıyafetini koyacağımız fileler onlar. Onları o yüzden oraya kaldırdım. Bunlar da böyle bu sene giyeceğimiz, yani yazın giydirebileceğimiz kıyafetler. Hepsi birbirinden <laughs> güzel, çok tatlı. Şöyle göstermek istiyorum birkaçını. Bakın genelde hep görüyorsunuz arkadaşlar. Bir şeyden iki tane alıyoruz. İkiz annelerine, ikiz babalarına buradan <laughs> selamlar olsun. Her şeyden ikişer tane almaya devam.
Evet.
Bu şekilde bunların hepsini yıkadık, ütüledik, böyle astık. Şu an burası o kadar güzel kokuyor ki.
Evet.
Ben burayı her açtığımda diyorum ki Allah'ım bu kokuyu almak isteyen tüm anne babalara, bekleyen herkese nasip etsin inşallah. Her zaman dualarımdasınız.
Amin inşallah. Amin.
Gerçekten daha bebekler gelmeden bile onların kıyafetlerini yıkadık, astık ya. Burası, bu oda bildiğiniz şu an bebek kokuyor, öyle söyleyeyim.
Şu an bebek kokuyor yani. Hani o pamuk kokusu vardır ya, bebek pamuğu, pamuk gibi kokar ya bebekler böyle.
Evet.
Pudra gibi kokarlar ya, bebek pudrası gibi. Aynı öyle kokuyor şu an.
Küp gibi kokuyor.
Bu.
Süt gibi, süt gibi aynı.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ne alaka ya?
Bak şu bebeklerimle tatile gireceğim, hangisi o benim aldığım?
Bu aşkım.
Bunu aldım bebeklerimle tatile gittiğimde giymek için. Tabii ikimiz, üçümüz giyeceğiz. Ben de kendime böyle ayıcıklı bir şey almayı düşünüyorum. Kafalarında da şapka olacak. Altlarında da donları var ama donları nerede bilmiyorum.
Onlarını katladım ben.
Donlar katlanmış.
Düzenleyicilere koydum.
Neyse yazın bizi göreceksiniz zaten. Yazın göreceksiniz bizi.
Yazın evet.
Baba oğul nasıl bir kombinle, nasıl bir şehvetle denize atlıyoruz göreceksiniz bizi.
Bu bizim anne bebek bakım çantamız. Dışarı çıktığımızda asıl kullanacağım çanta bu.
Evet.
Bu şekilde bir çanta tercih ettim. Zaten görüyorsunuz içi gerçekten kocaman. Sanki ikiz bebekli anneler için tasarlanmış gibi. Aşırı büyük. Ben buraya her şeyimi çok rahatlıkla sığdırabilirim. Hatta burada da bakın böyle termoslu bir kısım var. Yani sıcak su koyduğunuzda sıcak tutuyor, soğuk su koyduğunuzda soğuk tutuyor. Bayağı kullanışlı bir çanta.
Bu arada 3-4 gün içinde de hastane çantamızda ne var videosu sanırım geliyor.
Evet. Şöyle şu tabloları da buraya koyduk. Bunlar fazla oldu. Ya taşınırsak ya da işte ne bileyim değişiklik yapmak isteriz diye bunları şimdilik burada saklıyorum ama buradan kaldırırız büyük ihtimalle.
Şimdi o çekmeceler çok güzel abi.
Şöyle gösterelim.
Burası bebeklerimizin ayakkabılarının olduğu yer.
Ben de şöyle burada dinleneyim.
Patik mi deniyor bunlara? Patiklerinin olduğu yer. Tabii bebeklerime daha güzel ayakkabılar alacağım ben. Ama şimdilik bunlar burada dursun diye koyduk. Bunlar da çok güzel tabii ki. Ama ben birkaç tane de marka alacağım onlara yeni doğan. Burası böyle abi. Şöyle şu da var. Ayıcıklı. Grisi var, beyazı var. Toprak, rüzgar yazıyor. Bunlar işte yeni doğan mı aşkım bunlar?
Evet aşkım, yeni doğan.
Bunlar yeni doğan. Yeni doğdu mu bunları giyecekler. Tamam.
<laughs> Yeni doğdu mu?
Burası ağ silme mendilleri, çoraplar, şapkalar. Ha dedim ya az önce bak bu şapkayı takacaklar. Şapkalar, çoraplar hepsi onlar burada. Burası eldivenler. Eldivenleri de burada abi. Bunlar ne aşkım? Çıt çıtı body mi bunlar?
Aşkım onların hepsi tulum, çiçitli body ve çiçitli body'lerin altı, takımların altı.
Tulum, çıt çıtı body ve çıt çıtı body'lerin altı.
Yeni doğan setlerimiz var orada genelde.
Yeni doğan setlerimiz var burada. Evet. Yani o da bu şekilde abi. Bu şekilde bitti. Şurada bebek çöp kutumuz var. Böyle güzel bir çöp kutusu aldık. Bezlerini atmak için.
Bu hiç koku yapmıyor bu arada. Bunu da yine birçok annenin tercihiyle aldım. Yani yorumları çok güzel ve gerçekten bebek odasında bulundurulması gereken bir ürün.
Hı hı.
Çünkü kokuyu içeride hapsediyor ve dışarı çıkarmıyor.
Bu arada bu oda güneş almıyor mu diye düşünebilirsiniz. Çünkü öğlen saatlerini çekiyoruz. Panjurları kapattık şeyden dolayı.
Işık yansıma yapıyor çünkü.
Işık yansıma yapıyor çok fazla ama güneş alıyor bu oda ayrıca. Güneş alan bir odayı seçtik onlara. Güzel de bir güneşi kapatan perdedir. Büyük ihtimal ilk 6 ay falan güneşle alakaları olmayacağı için. <laughs> Elvan yine bildiğimiz gibi her yerde uyuyor, her yerde oturuyor. <laughs> Bunu da ben aldım.
<laughs> Yoruldum.
Bunu da göstereyim. Bunu da ben aldım abi. Teşekkür ederim. Bunu zaten oraya ben taktım. Ve bu. Bu da oyuncak kutusu mu?
Oyuncak kutusu olur.
Kirli kutusu, oyuncak kutusu.
Kirli çamaşırlarını koyarız belki.
Hı. Bu da burada dursun ortada. Evet. Başka anlatacağım bir şey var mı hayatım?
Yok, bu şekilde.
Şu an odamız böyle. Yani evet bizi linçlediğinize değmedi. Çünkü attık artık videoyu. Yani niye bizi linçliyorsunuz abi? Birisi yazmış ki takipten çıkacağım artık. Olabilir. Olabilir. Size de evet biz...
Ama biraz beklettik gerçekten, kusura bakmayın.
Evet.
Çünkü neden biliyor musunuz? Neyse şikayet etmeyeceğim. Bu odada güzel şeyler konuşalım. Güven'i şikayet edecektim, sonra vazgeçtim.
Abi güveni şikayet edeceğim diyor şundan dolayı büyük ihtimal. Çünkü mesela bir işi yapacağız ya. Mesela diyelim bir işi yapacağız. Abi bugün olmuyor yani. Yarın olması lazım. Elvan illa bugün olsun diyor.
Ama ben tez canlıyım. Böyle bir an önce yapalım, bitirelim kafasındayım.
Evet. Mesela eve elektrikçi geldi. Şunları spotları falan takacak. Abi diyoruz bugün biter mi kardeşim diyor. Yarın yapsak daha iyi olur. Yarın yapıyor adam. Elvan illa bugün bitsin dediği için bir sıkıntıya girdik, öyle bir sıkıntıya. Öyle bir derde girdik yani. Evet odamız bu şekilde.
Abi lütfen yorumlara beğenip beğenmediğinizi yazın. Zaten biz çoğu kişinin beğendiğini farkındayız. Yani çünkü Reels attık.
Çok güzel yorumlar aldık dün, evet, çok mutlu oldum.
Evet, çok güzel yorumlar aldık. Reels attık. Ondan sonra YouTube'a Shorts attık. TikTok'a video attık. Üçünün de yorumları bayağı bir yorum vardı.
Çok güzeldi.
Bayağı beğenmişsiniz yani orada yorum atanlar.
Benim çok içmesinde o da zaten. Tam gerçekten hayalimdeki gibi oldu.
Evet.
Böyle çok ahşapla da boğmak istemedim. Çünkü çok aynı olur diye düşündüm. Çünkü böyle bir sürü bebek odası var. Genelde tarzlar aynı oluyor. Ben böyle farklı bir şey yapmak istedim.
Hı-hı.
Tam istediğim gibi oldu. Rabbim inşallah bebeklerimizi bu odada görmeyi, bu odada büyütmeyi de nasip eder inşallah.
Amin.
Ve tekrar söylüyorum, bugünleri yaşamak isteyen, bekleyen tüm anne babalara da Allah'ım nasip eder inşallah.
Amin. Amin inşallah. Kimsenin kucağını boş bırakmasın Allah'ım ama isteyen herkese. Çünkü herkesin de anne baba olamadığını biliyorum. İsteyen herkese ama gerçekten canı gönülden isteyen herkese nasip etsin.
Bakabilecek, aynen öyle.
Aynen öyle. Bunlar da böyle abi. Bunları gösterdik. Bunlar da böyle oldu.
Bu şekilde oldu bebek odamız.
Yapıştırdık yani. Evet.
Beğenip beğenmediğinizi yorumlarda belirtirseniz ve tabii ki de abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Çok yakın bir zamanda hastane çantamızı da hazırlayacağız birlikte. O da birkaç güne, evet, birkaç güne yok, içerikleri hazır değil.
Herhalde içerikleri hazır. İçerikleri hazır, video çekeceğiz değil mi?
Ya zaten ne koyacağımız çok belli yani.
Hı hı.
O da birkaç güne sizlerle olur.
Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın abi.
Unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.